Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bugün elimizde bir dişlimiz var. Yedili dişli diye düşünüyorum. Daha da yedili dişlimiz var. Şimdi dişliyi gördüğünüz gibi çok pis. Yani şöyle yapacak olursak bayağı bir pislik var üzerinde. Şimdi bunu temizleyeceğiz. Şöyle bir önce temizlemeden önce gerekli malzemeleri kısaca bir sayayım. Zaten kısa. Balta spreyi lazım. Balta spreyiyle çok güzel çıkıyor. Ben ona denedim. Demin denediğim için poşetimiz, poşet mutlaka alın. Yoksa yani yerde bir yaparsanız o sizin bilirsiniz. Ben bir yere akmasın diye poşete koydum. Demin temizledim. Demin çıkan pislik de zaten burada. Ayrıca bir poşete değiştirmeye gerek yok. Poşet sızdırmadığı için. Şimdi arkadaşlar dişimizi buraya koyuyoruz. Şöyle akmasın aman. Şöyle kapatalım, fazla şey yapmayalım. Balta spreyimiz. Şimdi iyi bir bakın. Balta spreyi yediği andan itibaren şu anda aşınmalar devam ediyor diyorum. Bakın abi. Mükemmel. Gerçekten. Ha, bunun için baltanız, balta spreyiniz biraz bitiyor mu? Bitiyor. Ama eğer bir esnaf, eğer bir bisikletçisiniz, bisikletçi tamiriyseniz yani gerçekten aa, akıyor aman. Yani yapabilir mi? Yapılır. Ha, bireyselseniz de artık bisikletinizi ne kadar çok seviyorsanız ona göre yapabilirsiniz. Şu anda şöyle bir sabitlemem lazım kamerayı. Ters açı oldu. Şimdi buradaki kalan baltaları da spreyini de bir şöyle yapalım. Her yerine yesin. Yani gerçekten hem pisti hem de pis pasın alt, pasın üstünde pislik vardı ve pas gözükmüyordu. Ama dişimizin paslı olduğunu görmüş olduk. Diğer türlü baksaydık çalışıyor derdik. Direkt şey diyebilirdik. Bundan önce denediğim e, Megaraş Shimano dişlimiz var. Onun fotoğrafını da koyacağım. Ve sonucumuz şu. Yani gerçekten şuralarındaki yazılar tam olsa, çizik ufak tefek şeyler olmasa gerçekten sıfır denilebilecek kapasitede temizlendi. Bayağı bir mükemmel oldu. Aralardaki pislikleri kompresörden hava havayla bastık ve aralarında neredeyse hiç pislik kalmamış durumda. Gerçekten güzel oldu. Şimdi bunun kuruması için güneşe bırakıyorum. Balta spreyiyle yıkadığımız için soğuk. İstiyorsanız elinize bir eldiven alın. Çok daha iyi olur. Hemen.
Şimdi aralarındaki pislikler için hava tutacağım. Onu kamera açısına getiremiyorum maalesef. Yani şöyle hava tutacağım. Ve havayı tutarken de dikkat edin. Döndürerek yaptığınız için pislikler size de sıçrayabilir ve ortalığı da biraz batırabilir. Şahsen ben biraz batırdım ortalığı. Yani arkadaşlar balta, eğer balata spreyiniz bol ise tamamını sıkmanızı tavsiye ederim. Zaten benim dişlim şu anda kötü durumdaymış. Paslı olduğu için çok da mükemmel dişli oldu diyemem. Ama ilk haline bakacak olursak yine de gayet güzel. Bir parlattı. Şu araları da ince sulu boya fırçaları, ressamların kullandığı ince fırçalardan yardım alarak yapabilirsiniz. Bendeki fırça kalın. Oraya girmek yerine daha çok kirletiyor. O yüzden şu anda onu göstermeyeceğim. Fırçam da yok maalesef. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Herkese iyi günler.